Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. İzleyen kişiye özeldir arkadaşlar. Herhangi bir şekilde karşınıza çıktıysa bu fal artık size özel. Kanalımda izleyene özel ve burçlara özel kahve falı ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada burçlarda kahve falına devam ediyorum. En son Aslan Burcu'nun Kasım ayı kahve falına baktım. Bu akşam da Başak Burcu'nun kahve falı geliyor olacak. Burcunuz Başak'sa kaçırmayın arkadaşlar. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bütün burçları yorumluyor olacağım. Bu arada burçların tarot falını da paylaşmıştım. Kasım ayı tarot falları tamamdır arkadaşlar. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Burcunuzun tarot falını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın diyeyim ve artık sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Hemen şöyle sizlerin niyetinize daha önceden karmış olduğum desteğinizden kartlarınızı seçmeye başlıyorum. dört adet destemiz var arkadaşlar. İlk olarak klasik tarotunuzla başlıyorum. Buradan on iki adet kart seçeceğim. Daha sonra diğer destelerinizden de dörder kart seçerek açılımınızı tamamlayacağız. Evet. Evet. İlk kartınız diyor ki ruh halin iyi değil. Birazcık daha pişmanlıklar, geçmişte yaşanmış travmalar, işte aldatıldım, terk edildim, benim hayatım niye böyle, para sıkıntısı yaşıyorum gibi konular mı var arkadaşlar gündeminizde? Mutlu değilsiniz. Yani İçiniz başka. Hani dışarıdan belki gülüyorum, eğleniyorum, geziyorum ama ben sürekli o sorunu, o derdi, o sıkıntıyı düşünüyorum. Benim hayatım böyle mi gidecek? Arkadaşlar birazcık daha belki bilmiyorum mevsimin değişmesiyle beraber de biraz kendinizi umutsuz hissetmiş olabilirsiniz. Ama lütfen bu şekilde düşünmeyin diyor burada kartınız. Ee, yani geçici bir şey. Tamamen sizin bakış açınızla alakalı. Bazı şeylere olan bakış açınız değiştiğinde hayatınızın da bu yönde ilerlediğini göreceksiniz arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Birazcık hani ben hep bunu yaşarım, zaten hep benim başıma gelir, ben çok şanssızım gibi kelimeleri lütfen kullanmayın. Yaşamış olduğunuz olumsuz hayat koşullarının da ömür boyu süreceğini düşünmeyin. Çünkü bu doğru değil. Kabullenir ve evet böyle derseniz anca o zaman öyle olur. Onu demek istiyorum. Ve burada diyor ki bir işinizle alakalı bakın sizin için önemli olan bir konuyla alakalı size bir yardım gelecek. İki kişiden bir, yani şöyle söyleyeyim, yardım dediğim direkt fikir almak da olabilir. E, hakikaten bir maddi destek de olabilir, manevi bir yardım da olabilir, bilemiyorum ama burada birilerinden e, kendi adınıza bir destek beklediğinizi Ve e, daha doğrusu siz beklemiyorsunuz ama bekleyin ya da beklemeyin. Birileri bence şöyle yapmalısın, senin için şu faydalı gibi aslında gerçekten sizin açınızdan güzel yönlendirmeler yapacaklar. Bunun işle, güçle, parayla ilgili konularda olması daha yüksek bir ihtimalmiş gibi görünüyor. Onu söyleyeyim. Ve diyor ki parayla ilgili hesapta olmayan bir durum diyeyim. Şimdi büyük bir şey değil ama hani hiç hesapta yokken işte iş yerinden bir ikramiye verirler. Bu size iyi gelir. Çünkü zaten ihtiyacım vardı. İyi oldu dediğiniz hani bu tarz bir şey olabilir ya da umulmadık veya şu an gelmesini beklemediğiniz bir paranın gelişi olabilir. Şu bir ay içerisinde beklenmedik bir para girişi olacak ve rahatlayacaksınız diyor. Şimdi rahatlamaktan kastım daha çok paranın bereketli olmasıyla alakalı, bir iş görecek olmasıyla alakalı. Bazen bir sürü para olur arkadaşlar, gelir ama hiçbir bereketi olmaz, kalmaz. Hani bir şekilde yetmez bile. Ama bu öyle değil. Para küçük de olsa bereketli olacak diyor. Tam olarak böyle bir durumdan bahsetmiş. Ve bu kartınız diyor ki arkadaşlar birazcık daha şöyle diyeyim. Benim isteklerim ön planda olacak mantalitesine yavaş yavaş geçiyorsunuz. Hemen değil. Yani şöyle pat diye değil ama şöyle düşünün. Bir sohbet esnasında bence böyle yapsan daha iyi olur diyen birisine anlıyorum seni ama ben böyle yapmaya karar verdim gibi. Bu, bu sizin tarzınız değil belki ama bu buna geçiş yapmak. Çünkü burada artık kendinize değer vermeye başlamışsınız arkadaşlar. Dünyaya bir kere geldiğinizin yeni fark etmek gibi. Bilmiyorum, bu tarz fark edişleriniz yeni yeni oluşuyor olabilir açıkçası. Çünkü burada bir şeyleri yeni fark ettiğiniz için artık benim önceliğim olmaktan çıkıyorsunuz dediğiniz kişiler var. Yani önceliğinizdeki insanlar artık geri plana gidiyor ve siz kendiniz kendinizin önceliği oluyorsunuz diyeyim. Ve diyor ki yavaş yavaş bir güçlenme var senin hayatında. Arkadaşlar sizin hayatınızda böyle tam olarak e, bu gücü elinizde bulunduracağınız, bir otoritenizi ortaya koyacağınız bir durum yaşanacak. İnanılmaz derecede güçleniyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani bir dediğiniz iki edilmeyecek, öyle diyeyim. Ama bu tabii ki de ben ne dersem o olur e, mantalitesiyle yapılan bir şey değil arkadaşlar. Artık bazen mesafeli olmak da bu otoriteyi getirebilir. Hani bakarsınız siz mesafeli olmadığınız için size şak şak cevabını veren insanlar birazcık mesafeli olan kişilere karşı daha saygılı dururlar ve onun söyledikleri daha çok önemli. Bunun gibi. İşte artık sizinki de önemseniyor diyor arkadaşlar. Burada resmen bu kartınız gücün. Bu arada e, bu kartın bir başka anlamı daha var. Şimdi genel olduğu için ben çok fazla özele girmiyorum ama aranızda böyle evli olan, bebeğe niyetlenen, hamilelik isteyen biri varsa doğurganlığın kartıdır arkadaşlar. Hamilelik haberi alma ihtimaliniz çok yüksek, onu da söyleyeyim. Daha dişil bir kart çünkü bu.
Bundan bahsediyor. Ve evet, hayatınızdan umulmadık gidişler olabilir. Bir anda hayatınızdan çıkacak insanlar olabilir. Ama bu insanlar zaten daldan düşen çürük meyve gibi düşünün. Hani sizin için önemli olan ya da size iyi hissettiren birisi değil ki bu hayatınızdan çıkacak olan kişi arkadaşlar. Zaten çıkması gereken birilerinden bahsediyor. Evet, o yüzden birkaç haftalık süreçte hayatınızdan çıkacak birileri olabilir. Ama bunun için üzülmeye bile değmez diyor size. Öyle söyleyeyim. E çok mu fazla çalışıyorsunuz? Uzun zamandır çok mu fazla uğraşıyorsunuz bir şeylerle? Burada e, mücadeleden yorulduğunuzu görüyorum. Başınızda sanki artık, ya şöyle anlatayım, bedenen yorgun düşebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyor ki önümüzdeki günlerde bir anda pat diye, ya ben neden bu kadar halsiz, yorgun hissediyorum, neden böyle başım ağrımaya başladı? İşte o kadar uzun zamandır diyor bir mücadele veriyorsun ki artık bedenin daha fazla dayanamıyor. Biraz mola ver diyor arkadaşlar. Ne için bu kadar uğraşıyorsunuz bilmiyorum. Belki çalışmıyorsunuzdur. Bazen ev hanımlarında da görüyorum bunu. Yani bir telaş var gibi her gün temizlik gerek yok. Yani ne, kime neyi bu kadar temizlemeye çalışıyorsunuz arkadaşlar? Hani dünyaya temizlik yapmaya mı geldiniz? Niye söylüyorum bunu? E, çünkü bu da sizin için artık iş olarak gördüğünüz ve yaptığınız bir şey olduğu için bu da sizin bedenen yorar. Bundan bahsediyorum. Bunun gibi artık ne her ne yapıyorsanız yorulmuş bedeniniz tepki veriyor. Bundan bahsediyor. Ve şöyle diyeyim, biraz hakikaten alıngan olabilirsiniz arkadaşlar. E, hatta um-, umulmadık durumlara bile alınabilirsiniz. Aslında şöyle bir şey oluyor. O kadar uzun zaman umursamıyorsunuz bir şeyleri ya da umursamayacağım dediğiniz için e, umursayacak gibi olsanız bile e, yönünüzü döndürüyorsunuz ki gerçekten artık önemsiz şeylere bile, küçük şeyler bile artık gözünüze batmaya başlıyor. Hani bir insan bir der, iki der, üç der, artık yeter ya. Hani ben de insanım gibi bir şey olabilir. Hani burada o yüzden es- esasında kalbinizi kıracak bir cümle, bir söz, bir davranış olmamasına rağmen bir birikimden dolayı böyle alındığınız şeyler olabilir. İşte şuraya gittiler de beni niye çağırmadılar? Normalde buna alınmazsınız halbuki ama o insanın zaten yavaş yavaş sizden soğuduğunu hisseder, hissederseniz eğer, sizi de bir yere çağırmazsa bu sizin kalbinizi kırar. Çünkü değer görmediğinizi düşünürsünüz. Bunun gibi olabilir diyeceğim. Parayı bulmak için fikir geliştirmek, zihninizin parayla meşgul olduğunu söylüyor. Yani hani şöyle bir durum var. Ya ben de istiyorum artık gezeyim, eğleneyim, aşkı düşüneyim, işte arkadaşlarımla eğleneyim ama elimde değil, mecburen parayı düşünmek zorunda oluyorum dediğiniz durumlar mı yaşıyorsunuz acaba? Çünkü burada parayı sanki bir mecburiyetten ya da Hani bir kriz anında oturup mecburen onu düşünürüz ya, aynen bu şekilde. Ama diyor ki bu senin için krizi fırsata dönüştürdüğün bir şey olacak. Yani iyi ki borçlanmışım, ben bu, bu durumdan nasıl kurtulurum diye bunu düşünürken şöyle bir fikir geliştirdim ve bu sayede ilerleyeceğiz dediğiniz. Yani çünkü çok güzel bir şey bulduğunuzu söylüyor. Bu bir ek iş de olabilir, kendiniz için bir yatırımın yolları da olabilir. Şimdi alışılmışın dışında bir şey bulacaksınız. Parayı geliştirmekle, büyütmekle alakalı ve bunu uygulayacaksınız diyor. Bunun sizin hayatınıza orta ve uzun vadede getirileri olacak. Tabii ki hemen değil ama böyle bir durumdan söz ediyor diyeceğim. Bu arada hakikaten e, önümüzdeki birkaç hafta biraz hastalık, sağlık konuları gündeme gelebilir. <clears throat> Çünkü burada e, cidden bir bedenle alakalı bir yorgun düşme durumu söz konusu arkadaşlar. Ben bunun doğrudan fiziksel bir şey olduğunu düşünmüyorum ama hani e, biraz stres tetikliyor. Aslında şunu söyleyeyim arkadaşlar, stres bütün hastalıkların sebebidir. Kanserin en büyük nedeni stres mesela. Yani şimdi tabii ki çok da bilimsel konuşmayayım, o kadar bilgi sahibi değilim ama duyulan bu, bilinen bu. Yani stres her türlü hastalığın kaynağı. O yüzden lütfen üç günlük dünyada neye stres ediyorsunuz? Ee, hani ne olabilir ki? Neyin üstesinden gel, gelemediniz? E çünkü burada diyor ki hastalık gibi konular gündeme gelebilir ama burada ciddi hastalıklar söz konusu değil. Sadece hakikaten bedenine yansıyan durumlar olabilir. E, psikolojik olarak seni yıpratan konulardan dolayı. Bundan söz ediyor. Evet. Diyor ki hayatında dengeyi bulacaksın. Birçok konuda, birçok konuda dengeye geleceğinizi görüyorum. Hani e, kendini keşfetmek, kendini fark etmek bu. Kime fazla gittiysem kendimi geri çekerim. Kime fazla verdiysem almasını bilirim gibi artık vermiyorum. Yani mesela eskiden kim borç istese veriyordum ama şimdi borç istiyorlar, bende de yok diyorum. Neden? Çünkü neden hep ben vereyim? Ya da neden buna alışıyorlar ya da neden alıp ödemiyorlar gibi farkındalıklarınız sizi ilişkiler açısından dengeye getirmiş diyeyim. Bunun tabii ki size olumlu katkıları olacak ve özellikle bozulan bir ilişkiniz varsa da dengeye geleceğini söylüyor. Yani biriyle tartıştınız mı, özellikle sevgilinizle ilişkinizde, onun tekrar bir dengeye geleceğini söylüyor. Burada özellikle sürprizlere, hediyelere hazır olun arkadaşlar. Şu iki üç haftalık süreçte hiç ummadığınız hediyeler, sürprizler veya jestler olabilir. Özellikle aşka niyetlenen varsa aranızda, aklında direkt aşk konusu varsa hiç ummadığınız bir anda bir mesaj alabilirsiniz. E, aranabilirsiniz, bir etkileşim olabilir. E, çünkü bu kart daha çok sürprizlerin habercisidir. Ve e, ikinci bir anlamı da yine bebektir arkadaşlar. Israrlı bir şekilde doğurgan bir dönemi de simgeliyor. O yüzden aranızda hamile olmak isteyen varsa dediğim gibi böyle bir müjde alma ihtimali yüksek. Onu da söylüyor aynı zamanda. Evet.
Şimdi şu destenizi yayıyorum arkadaşlar. Buradan da sizler için dört adet kart seçeceğim. Şöyle iyice yayabildim mi? Evet. Hemen seçelim destenizden kartlarınızı. Evet, ilk kartınız diyor ki evet, hastalanmışsın, psikolojin bozulmuş ama bunu fark etmişsin ve artık kendini iyileştiriyorsun. Arkadaşlar bir konuda iyileşeceğinizi söylüyor ama bu sadece hastalık anlamında almayın. Aşk acısı çekiyorsanız bu acının artık bitmesi, hafiflemesi, bir şeylere üzülüyorsanız bunun üzüntünün geçmesi, yani iyileşme var. Bir konuda yaralarınız sarılıyor, artık daha huzurlu hissedeceğinizi söyleyebilirim. Ve gerçekten sağlık anlamında da şeyi gösterir bu. Bu kartınız, yani düzelmeyi, gerçekten bir hastalığınızın işte ilaçla tedavi varsa işte sonuç vermesi gibi gibi bir takım güzel gelişmelerin habercisi. Ve diyor ki çevrendeki insanlara çok fazla dikkat et. Neden dersen çünkü çevrendekiler çok kurnaz. Yani özellikle ben akraba gibi, iş arkadaşı gibi böyle yakın çevrenizde, yakın temasta olduğumuz insanların yüzünüze gülüp arkanızdan başka davrandığını. Yani siz diyorsunuz ki yani işte bir miras dağıtılıyor, herkese eşit olması lazım. İşte akrabanız diyor ki o da mirastan pay alacak diyelim. Ya evet çok haklısın, öyle olmalı, ben de söyledim neden böyle yaptın diye, ama halbuki arka planda duyuyorsunuz ki hiç sesini bile çıkarmamış, kendisine fazla verilince almış. Şimdi size diyor ki ben de öyle söyledim gibi. Yani diyor ki kurnazlık yapıyorlar. Çevrenizde çok fazla kurnaz insan var. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ve kartlarınız ısrarlı bir şekilde bilgeliğe işaret ediyor arkadaşlar. Yani diyor ki sen aydınlanmışsın, fark etmişsin, birçok konuda uyanış yaşamışsın. Yani aslında şöyle söyleyeyim, bakış açınızın genişlemesi, daha geniş bir perspektiften bakmak, olayları artık daha farklı yorumlamak. Yani bundan üç ay önceki bakış açınızla şu anki bakış açınız asla bir değil. Çünkü birçok konuda kendinizi geliştirmişsiniz arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki artık bu konuya şöyle böyle bakıyorum. Tabuları yıkmanın da habercisidir aslında. Yani bu benim için artık bu kadar. Çünkü sizin gözünüzü korkutmuşlar sanki bir şeyleri yapmayın diye. Şimdi diyorsunuz ki ben niye yapmıyorum ki? Canım isterse yaparım, beni korkutamazsınız. Çünkü aydım ben, uyandım. Beni uyutmak için bunları söylediğinizi fark ettim tarzı bir şey olacak. Onu söyleyeyim. Ve evet, bir takım korkularınız mı var arkadaşlar? Özellikle fobi boyutunda. Ee, hani işte hayvan fobisi olur, yükseklik fobisi olur. İşte Çeşit çeşit fobiler var. Şimdi hepsini sayamayacağım. Karanlık fobisi gibi gibi. Bu tarz fobilerinizle birazcık yüzleşmenizi gerektirecek durumlar yaşayabilirsiniz. Yani işte hayvandan korkuyorsanız yolda köpekle karşılaşmak gibi. Karanlıktan, yalnız kalmaktan korkuyorsanız işte o gün evde yalnız kalmanız gibi. Ama burada nok- e, belirtmek istediğim nokta şu. Evet, bu korkuyla yüzleşeceksiniz ama kötü bir şey yaşanmayacak diyor. Sadece Sadece şunu istiyorum aslında, bu korkunuz gerçekten fobi boyutundaysa lütfen arkadaşlar imkanınız varsa bir destek alın ya da araştırın, mesela bunun kaynakları ne olabilir gibi bir psikolog yardımı almanızı çok şiddetle tavsiye ederim. Çünkü hakikaten çok faydalı olacağını düşünüyorum ben. Ama var yani burada sizin bir takım korkularınız olduğunu işaret etmiş, kendini hatırlatacak gibi görünüyor. E şöyle şu desteğinizi de yayayım. Buradan da dört adet kart seçeceğim arkadaşlar sizin için. Yapamadım. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Bu kartı karıştırıyorum. Evet. Bu kart zaten şöyle anlatayım. Zıtlıklardan bahsediyor. Yani diyor ki iyi yönünüzle kötü yönünüzün çarpışması gibi bir karakter karmaşası yaşayabilirsiniz. Şimdi burada bir şeyleri isteğiniz farklı, görüşünüz farklı. Yani şunu yapmak istiyorum ama günah gibi. Ee, birazcık daha böyle tezatlığı içinizde sonuna kadar hissedeceğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Sanki çift kişilikli gibi bazı konularda, tabii ki her alanda öyledir demiyorum ama e, böyle durumlardan dolayı bir e, sizi zor durumda bırakan şeyler olabilir. Daha basit şeyler arkadaşlar. Benim e, örnek vermek istemiyorum. Hani çok büyük algılamayın ama bu tarz bir şeyler. Ve burada diyor ki öfke patlaması yaşayabilirsin. Öfkeni lütfen kontrol et. Arkadaşlar öfke patlaması yaşamanızın en büyük sebebi öfkenizi zamanında dışarı çıkaramadığınız için. Ya şuna da sinirlendim ama hadi susayım bu sefer. Hadi bu kez de görmezden geleyim. Hadi yine alttan alayım de, deyip deyip en sonunda sonuçta insansınız arkadaşlar, patlıyorsunuz. Birilerine böyle bir patlamanız olabilir diyor. Ee, öyle ki volkan gibi yani bir anda karşınızdakiler de neye uğradığını şaşırıyorlar sonra. Ondan dolayı böyle bir durum olacağını söylüyor. Evet arkadaşlar, biraz daha dinginlik, sessizlik, sakinlik istiyorsunuz. Şöyle diyeyim, kargaşadan, kaostan olabildiğine kaçmak. Yani daha özellikle şu ara yapacağı, yapacağınız etkinliklerde de hani işte konsere gitmek değil de pikniğe gitmek.
Gibi. Şimdi neden bu örneği verdim? Piknik, işte orman, deniz, huzur, sevdiğiniz arkadaşlar gibi. Öbür tarafta konserde ne var? Konserde kalabalık, kargaşa, gürültü. Şimdi kötüdür anlamında demiyorum. Ama huzur dediğiniz zaman konser olmaz. Yani bunu demeye çalışıyorum. Burada daha sessiz, sakin, az kişiyle e, ve daha az ses gibi e, böyle ortamları tercih edeceğinizi görüyorum. Kargaşa, kaos istemiyorsunuz arkadaşlar. Bu kartınızda aile bağlarının güçlenmesinden bahsediyor. Bakın ısrarlı bir şekilde söylüyorum. Aile ile ilgili güzel bir gelişme var. Yine söylüyorum. Yine bebekle ilgili. E, çünkü ağaç ailenin genişlemesini, birlik olmayı, beraberliği, bunları simgeler arkadaşlar. O yüzden bunu söylüyorum. Neye niyetlendiniz, ne şekilde dinliyorsunuz bilemem. Ama burada diyor ki resmen aile bağlarınızı güçlendirecek, ailecek sizi bir araya getirecek bir gelişme. E, çünkü burada e, sımsıkı durmak, birlikte hareket etmek gibi bir durumunuz olacak. Kartınız bunu söylüyor diyorum ve şöyle son desteğinizi de yayıyorum. Buradan da sizler için bir dört kart seçeceğim ve açılımınızı tamamlayacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Aklınızda bir kişi mi var? Yollarınız ayrıldı. Tekrar kader sizi bir araya getirecek diyor. Hayatınızdan çıkmış olan birisi veya çok istedim ama olmaz mı acaba diye düşündüğünüz birisi tekrardan karşınıza çıkabilir. Yani özellikle aşk anlamında söylüyorum burada ama hani bir e, aşk olması da gerekmez aslında. Yani bu şehirden ayrılmak zorunda kaldım. Ama çok istiyorum. Kalbim orada kaldı. Oraya tekrar gitmeyi. İşte tekrar yolun oraya düşecek diyor. Tekrar seni oraya yönlendiren bir şey oluyor. Ama bu, bu tabii ki bu kart öyle bir ay içerisinde yaşanacak bir şeyi göstermez arkadaşlar. Ama diyor ki bu neyse senin aklında kalan bir şekilde gelip seni bulacak. Tekrar karşına çıkacak. E, kısaca hayatında olmayan şu an şey neyse e, onun seni bulacağını söylüyor. Arkadaşlar birazcık e, kendinize acı çektirmeyi mi seviyorsunuz diyeceğim. Yani şöyle anlatayım, tabii ki de kim sever kendine acı çektirmeyi ama bünyeniz alışmış galiba. Yani oturup slow şarkı dinlemek, oturup dramatik bir film izlemek gibi. Bu tarz şeyler mi yapıyorsunuz kendinize? Bakın eğlence adı altında yaptığınız bu tarz şeylerin size iyi hissettirmediğini söylüyor. Tabii ki size neyin iyi gelip gelmediğini siz bilirsiniz. Zevkler de tartışılmaz ama burada bu acıyı çekiyor olmanızın nedeni, ya işte zaten sevgilinizden ayrılmışsınız ama oturup kederli şarkılar dinleyip, kederli filmler izleyip, kederli kitaplar okuyup e, sonra daha çok kendinizi üzüyorsunuz gibi. Daha çok kendi kendinize yapıyorsunuz bunu. Doğrudan bir başkası sizi kendiniz üzdüğünüz kadar üzemiyor, onu söyleyeyim. Ve en büyük sıkıntınızın kendi kendinize Değerli değil miyim acaba gibi sorgulamalarınızdan kaynaklanıyor. Kendinize değer veriyorsunuz ama bir kişi size bir yanlış yaptıysa galiba ben değersizim, o yüzden bana böyle yapıyor kafasına giriyorsunuz. Bunu düşünmeyin arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ve diyor ki burada evet bazı konularda hata yapmış olabilirsin ya da bir işler yolunda gitmemiş olabilir. Geri çekiliyorsun diyor. Tamam, madem denedik olmadı. Olabilir. Hani bunun gibi bazı konularda olmadığını görerek vazgeçişler yaşayabilirsiniz, onu söyleyeyim. Ve diyor ki bir kişiyle aranızda resmen bir kimyasal çekim olacak. Burada e, yani şöyle söyleyeyim, hayatınızda aşk yoksa birine yeni yeni bir duyguların depreşmesi, bir şeyler hissetmeye başlamak gibi ve hayatınızda biri varsa da var olan ilişkinin daha da e, kimyasının artması diyeyim olabilir. E, birazcık daha aşk konularında o çekimi, o yakınlığı karşılıklı olarak hissedeceğiniz bir dönem olacağını söylüyor arkadaşlar bu kartınızda son olarak. Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz için. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.